Bugün yine pazar ve yine doğa ile iç içeyiz. Bugünkü yürüyüşümüz biraz zor olacak çünkü fırtına derecesinde rüzgar esiyor. Kuşadası Dilek Yarımadası Milli Parkı'nın Doğanbey Köyü tarafındaki tanıtım evindeydik. Şimdi buradan hareketle Samson Dağları'nı, antik adıyla Mykale Dağları'na doğru çıkıp Tebai Antik Kenti'ni de görüp oradan panoramik görüntüyle Samos'tan Latmos Körfezi'ne kadar olan bölgeyi panoramik olarak görüp gezimizi noktalayacağız. Mykale Dağları'nda yürüyüş turumuz devam ediyor. Sadece 2 kilometre ilerledik fakat deniz seviyesinde başlamıştık. Oysa ki burada denizden tam 480 metre irtifadayız. Arkamda gördüğünüz şelale tabir edilen, şu anda suları az akıyor ama orası meşhur Milli Park'ın şelalesi.
İşte bu kımıllar nasıl çamların hayat suyunu emerek onları kurutuyorlar. Genelde beyaz kozaların içinde görüyoruz uzaktan ama ilk kez bu kadar yakından, yani bir tane değil onlarcası aynı dalda dalı kurutmakla meşgul. Evet, inişe geçtik. Tam 660 metreden itibaren inişe geçtik. Bafa Körfezi, Antik Latmos Körfezi'nin denizle birleştiği noktaya, karinasına, deltasına doğru ilerlemekteyiz. Yeni doğmuş bir keçi yavrusu. Dikkat edilirse göbek bağı var henüz üzerinde. İşte tesadüf. Güzel bir tesadüf. Annesi onu yalayarak temizliyor, hem de şefkat gösteriyor. Ayağa kalkmakta zorlanıyor. Henüz birkaç saatlik bile değil bu. Doğanın güzellikleri. Gel şimdi bu hayvanı kes ye. Mümkün değil.